yirmi beş Eylül iki bin yirmi bir altıncı sınıflarla üslü sayılar konularında sınav sorularını çözüyoruz. Aşağıdaki üslü niceliklerden hangisi yüz yirmi bire eşittir? yüz yirmi bire eşit olduğunu doğrudan bulabilmek için size söylemiş olduğum çarpanları ezberleyecektiniz. Yani on birin karesi doğrudan yüz yirmi bir diyecektiniz arkadaşlar. Ha, bunu bilemiyorsanız zaten bir üssü, bir üssü yüz yirmi bir arkadaşlar zaten bire eşittir. dokuzun karesi seksen bire eşittir. on bir üssü on bir artık on bir tane on biri defalarca çarpmaktır. Bu zaten olamaz. iki tane on biri çarptığınızda yüz yirmi bir yaptığı için zaten on birin karesi olduğunu bunu bilmeseniz de hemen anlarsınız. Ama sizden şunu istiyorum. Lütfen bunları ezberleyin. Az önce söylediğim gibi bana on sekizin karesi nedir dedikleri zaman ben doğrudan Mersin'in telefon kodudur. Yani üç yüz yirmi dörttür diyorum. Bana on üçün karesi nedir diye sorduklarında yüz altmış dokuzdur diyorum. Bunun tersi yüz doksan altıdır. Bakın şu iki rakamı yer değiştirdim. altı ile dokuzu yer değiştirdim arkadaşlar. Bakın nasıl kolaylık oluyor. Böylece bu da on dördün karesidir diyorum. Bunu eninde sonunda ezberlemek zorundasınız. Çarpım tablosu gibi arkadaşlar. Nasıl çarpım tablosunu sürekli ezberlemek zorundasınız? Sürekli ezbere bilmeniz gerekiyor. Bu da onun gibidir. Üslü sayıları ezbere bilmeniz lazım. Eğer ezberlemezseniz de sekizinci sınıfta size mecburen ezberletecekler. O zamana bırakmayın gençler. Evet, şimdi devam ediyoruz. yedi tane üçün diyor. Bakın yedi tane üçün. Demek ki tabanımız üçmüş ve yedi tane olacakmış. Yani yedi tane üçü çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bakın üç, üç, altı, bu da yedinci. Evet. Size diyor ki üslü gösterimi nedir? Üslü gösterim istediği için demek ki cevabımız bu değilmiş arkadaşlar. Ceyhan'mış. Neden? Çünkü üç üssü yedidir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi en küçük doğal sayıdır? En küçük doğal sayının simgesi nedir? En küçük arkadaşlar sayımız, rakamımız sıfırdır. Sıfır olanı bulmamız lazım. bir üssü sıfır birdir. üç üssü sıfır birdir. bir üssü sıfır yine birdir. Bakın bir üssü bir de birdir arkadaşlar. bir üssü sıfır da birdir. Çünkü bir etkisiz elemandır. Ama sıfır üssü bir arkadaşlar bir tane sıfırı simgelediği için sıfırdır. Cevabımız Bursa'dır. Geldik buraya. Bakın bu önemli arkadaşlar. Bunda çoğunluk yedi demiş. yedi değil. Neden? Çünkü size diyor ki üçgen nedir diyor. Burada yedi üssü altı dediyse ne yazarsınız buraya? altı tane yedi olacak. Yani üssü kadar taban olacak arkadaşlar. Üssümüz altı olduğuna göre demek ki altı tane taban. E, tabanımız da yedi ise ben buraya altı tane yedi yazacağım.
Bakın yazdım. üç, altı tane yedim var. E peki burada kaç tane yedi var gençler? Bakıyorum hemen. bir, iki, üç, dört. dört tane yedim varmış. Gördünüz mü? dört tane yedim olduğuna göre demek ki üçgenim neymiş? iki tane yediymiş. İster buna yedinin karesi dersiniz. İster yedi kere yedi kırk dokuz dersiniz. Cevap şıkkında hangisi varsa onu seçersiniz. Cevap şıkkında da Denizli var. O yüzden kırk dokuzu seçtim arkadaşlar. Şimdi <coughs> buraya kadar anlaşıldığına göre bunları da siliyorum ve devam ediyorum. Clear all. Pardon arkadaşlar. Heh. Hemen ekranda yazacak yer ayarlayayım. Bunun, e, bunun haricinde çok kolay sorularımız da vardı. Mesela şuradaki gibi dördün küpü diyor size. dördün küpü demesi hemen bunu üç tane dördü çarp demek. dört çarpı dört çarpı dört. Soruyu doğru yorumlayın arkadaşlar. dördün küpü diyor. üç tane dördü çarpanlar olmuş. üç tane dördü çarpamazsınız. Tabanı çarpacaksınız arkadaşlar. Taban dört ise buraya üst kadar taban yazacaksınız. Yani üst neymiş? üç. üç tane dördü yazıp çarpacaksınız. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört nedir arkadaşlar? altmış dörttür. Burada dört tane beş var. Demek ki bunu nasıl yazarız? beş üssü dört yazarız. Bunda da dört üssü beş yazanlar olmuş. Hayır arkadaşlar. Tabanımız beş. Yani burada sayıyorsunuz. dört tane beş var. İlk önce taban gördüğünüz sayıyı yazın. Buraya beşi yazdırız. Sonra saydınız bir, iki, üç, dört. İşte beş üssü dört. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. birin kuvvetleri bire eşittir. Doğru. bir üssü bin yüz on birde deseniz arkadaşlar bu yine bire eşittir. Değişen bir şey yok. bir üssü sıfır deseniz de zaten neydi? Tabanı sıfır olmadığı sürece değil mi? Bütün üslü sayılar üssü sıfırsa bire eşittir. O yüzden bu doğru arkadaşlar. Kuvveti bir olan bütün doğal sayılar kendisine eşittir. Mesela aranızda on bir yaşında arkadaşlarınız var. on bir üssü bir nedir? Yine on birdir değil mi? Neden? birin üssü etkisiz elemandır. Yani üssü bir olduğu zaman nedir? Etkisiz elemandır değil mi? Biri sana üssü sayılar olarak yaşın kaç diyorsa on bir üssü birdir diyebilirsiniz. Değil mi? Kesirli sayılar olarak sorduğu zaman ne dersiniz? Ya da rasyonel değil. on bir bölü bir dersiniz. Çünkü bir etkisiz elemandır. Biz paydaları eşitlerken o yüzden paydaya bir yazıp da eşitliyoruz. Her doğal sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. İşte bu yanlış. Neden yanlış? Çünkü her doğal sayının değil arkadaşlar.
Her doğal sayının diyemeyiz. Çünkü sıfır da bir doğal sayıdır. Sıfırın sıfırıncı kuvveti neydi? Tanımsızdı. Değil mi? Çete yazabilirsiniz ben soru sorarken. Evet Nurcum, sıfır tanımsızdır. Şimdi devam ediyoruz. Mustafa Yıldır bu arada hoş geldin. Geç kaldın. Dersimiz on otuzda başlıyor.
Öğretmenim ben unutmuşum öğretmenim. Ben on buçukta olduğunu unutmuşum öğretmenim. Biraz geç girebildim.
Evet, maalesef Irmak'a santral görevi yaptırdık bugün. <laughs> Irmak, bir tek Cemre'yi çağıramadı Irmak, değil mi Cem, Irmak?
Öğretmenim aradım, söyledim, gireceğini söyledi ama gitmedi galiba.
Evet, bir şey artık video kaydımızı izlerseniz, <clears throat> canlı yayına katılamasanız bile. Şimdi arkadaşlar, her doğal sayı dediğimiz zaman <clears throat> sıfır doğal sayıların ilk rakamıdır. Doğal sayılar sıfırla başlar, bir, iki, üç diye gider. Şimdi <clears throat> içinizden bazıları diyordur ki hocam bunu ikinci defa belki üçüncü defa söylüyorsunuz, neden? Çünkü beyninize sesim kazınsın diye söylüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bazı şeyleri defalarca söylediğiniz zaman, ben sizin yaşınızdayken arkadaşlar şu vardı. altı ile sekizi sürekli toplardık. Mesela hoca yüz on altı derdi, iki yüz kırk sekiz derdi, tamam mı? Ben bunu sürekli toplardım. Artık altı, sekiz, on dört yapar. altı, sekiz, on dört yapar. Elde bir var diye diye artık altı, sekizi toplamaz olmuştum. Hatta ilkokul üçlerdeydim arkadaşlar. Hiç unutmuyorum. Sürekli öğretmenin demek ki en sevdiği bu iki rakamdı. Sürekli bunu yazardı. altı ve sekizi bulundururdu ve alt alta gelirdi. Toplamaktan ben ezberlediğim için on dört diyordum. Ama ilkokul üçe gelmiş hala böyle parmaklarıyla altıyı sekizi sayan arkadaşlarım vardı. Bakın niye sayıyorsunuz ki derdim. Hoca defalarca bize altı sekiz diye diye ben ezberledim demiştim. Hatta bir gün benim üniversitede, daha o zaman T C numaraları yeni çıkmıştı arkadaşlar. Üniversitede bir işlem için T C numaramı sürekli memur sormuştu. Belki bana altı kere yedi kere sordu T C numaramı. Artık ben T C numarama bakmadan, yeni çıktığı için T C numaraları ezbere bilmiyordum. Adama teşekkür ettim. Dedim ki teşekkür ederim. Niçin? Çünkü siz dedim sürekli sormaktan ben T C numaramı ezberledim dedim. Tamam mı? Şimdi ben de size sürekli bunu anlatarak sizin hafızanızda kalmasını ve ezberlemenizi sağlıyorum. Nasıl sıfır üssü sıfırı sürekli sora sora artık sıfır diyeni affetmiyorum değil mi? Bunu okuldaki matematik öğretmeniniz de affetmeyecek. Niye? Çünkü sürekli tanımsız diye diye siz bunun tanımsız olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Mesela sıfır üssü birin ise sıfır üssü bir de desem bu sıfırdır. sıfır üssü bin yüz on bir de desem bu sıfırdır. Neden? Çünkü kaç tane sıfırı çarparsanız çarpın sıfırdır.
Bunun haricinde bir de şu vardır arkadaşlar. bire de bir üssü bir de deseniz, bir üssü bin yüz on bir bin yüz on bir de deseniz bu bire eşittir değil mi? Az önce Büşra'nın chatte etkisiz yazdığı aslında buydu arkadaşlar. sıfır üssü sıfır tanımsızdır. bir üssü ne olursa olsun arkadaşlar yine cevabımızın bir olması ise nedir? Etkisizdir. Değil mi? Evet, onları da karıştırmayalım. Şimdi sorularımıza yine dönelim. Şimdi buradan her doğal sayı dediği için her doğal sayı olamaz. Çünkü sıfır bir doğal sayıdır ve sıfır üssü sıfır dediğimiz zaman tanımsız olduğu için bire eşit değildir. Gözden kaçmasın diye söylüyorum. Devam edelim. Aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur diyor. Bakın size bir püf nokta söylemiştim. Tabanı ve üssü. Bakın bu taban, bu üs. Yer değiştirdiğinde, yani üssü taban yaptığınızda şöyle diyeyim size. A bölü B eşittir B bölü A dediğinizde aynı sonucu veren sayı iki ve dörttür arkadaşlar. Bakın iki üssü dört de deseniz